Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Tabii ki sizlere 3 adet sepetimde bulunan coinlerden bahsedeceğim. Aslında bunlardan 2 adedi sepetimde ama sizlere artı bir tane de güzel bir altcoin sepeti vereceğim arkadaşlar. Tabii ki de burada ne bekliyorum onları hepsini bu videoda ele alacağım. Nasıl kazançlar bekliyorum ve cüzdanımda da ne kadar miktarda tutuyorum hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle piyasaların genel bir durumuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bitcoin 23.000 seviyelerinde seyrederken bir anda ciddi anlamda aşağı yönlü bir yıkım oldu ve 22.372'lerde bekliyor ve şu an aşağı mı yukarı mı patlayacak onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama benim yönüm arkadaşlar halen daha yukarı yukarı yönlü bir hareket edeceğini düşünmekteyim. Çünkü biliyorsunuz ki Amerikan borsalarına vesaire çıkışlar var ama aynı şekilde Fed'in de şahin duruşu devam ediyor. Bu tabii ki de kripto piyasasını etkiliyor ama ben yine de yönün yukarı olduğunu düşünüyorum ve kendimde çok küçük riskler alarak bir miktar coinler aldım. Bunlardan 4-5x arası bir para kazanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ilk coin'im Oxpool diye geçiyor. Tabii ki de Oxpool neyle öne çıkıyor arkadaşlar? Oxpool'un öncelikle öne çıkanlardan bir tanesi arkadaşlar ön satış bir platformu. Bu ön satış platformunda çok güzel fırsatlar olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ve dolaşan arzı da zaten az. Yine aynı şekilde baktığımız arkadaşlar piyasa değeri de sadece neredeyse 1.3 milyon dolar değerinde. Burada da güzel bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de Oxpool'dan neden ümitliyim arkadaşlar? Oxpool baktığımızda paylaşımlarında sürekli işte birçok AI projesi yani yapay zeka projesi getireceğini söylüyor ilerleyen zamanlarda. Tabii de şu anda bekletiyorlar. Neden bekletiyorlar? Çünkü kripto piyasası bir tık aşağı yönlü indi ve her an önümüzdeki hafta ve 10 gün içerisinde artık bu projelerin duyurulmasını bekliyorum. Tabii ki de bir de kripto GPT var. Bunu da biliyorsunuz ki ön satışı sona erdikten sonra Oxpool tarafından da açıklamalarla birlikte bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki de bundan aldın mı? Bundan arkadaşlar sepetimde yok. Açıkçası ben bunu almadım ama bunun yan bir coin'i alan arkadaşlar Kwai. Kwai hem daha düşük bir fiyattı. Yani baktığımızda da zaten iniş çıkışları da gayet iyi ve 10 milyon dolaşımda arzı var. 1.5 milyon dolarlık da arkadaşlar bir piyasa değeri var ve ilerleyen zamanlarda Oxpool'un proje açıklamalarından sonra arkadaşlar Kwai tarafında güzel bir yükseliş bekliyorum. Hedefim 1 dolar. 1 dolar olmaması için hiçbir sebep yok ve çok kolay da ulaşacağını düşünüyorum. Ve bundan arkadaşlar hemen sizlere cüzdanımı da göstermek istiyorum. Umarım şu anda ekran kaydında görünüyordur. Bakın arkadaşlar Kwai'de şu anda 250 dolarlık aldım ama cüzdanımda 237 dolarlık gösterilmekte. Yani ilerleyen zamanlarda da riskimi bu kadar aldım. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum burada sizlere. Ben kendi yatırım yaptıklarımı sizlere kanıtlı bir şekilde açıklıyorum. Kwai'den 250 dolarlık aldım. Bakalım ilerleyen zamanlarda böyle satışların açıklanmasıyla birlikte güzel yerlere gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Diğer bir proje ise Oxbull dedik, Kwai dedik. Yani Oxbull Kwai'nin bir alt ürünü diyebiliriz arkadaşlar. Yani alt tokeni. Çünkü Kwai arttığında Oxbull arttığında Kwai de artıyor ve Kwai'de güzel bir artış yaşanacağını düşünüyorum. Zaten Kwai'nin market piyasa değeri de Oxbull'a göre 200 bin dolar daha fazla. Diğer bir coin'imiz arkadaşlar iPad. Tabii ki de bunları da nasıl alacağınızı da sizlere söyleyeceğim yine arkadaşlar. iPad Coin de şu anda 56 cent civarlarında. iPad'in de yine Twitter hesaplarına geldiğimiz arkadaşlar yakın zamanda yine aynı şekilde bir yapay zeka projeleri açıklayacaklarını söylediler. Bununla ilgili zaten birçok paylaşımlarda Twitter hesaplarında mevcut. Bu da bu tokenin yine çok güzel bir şekilde artacağını düşünüyorum ve bekleyeceğiz arkadaşlar bunda da. Bunda da yine aynı şekilde hemen bunda da sizlere aldığım miktarı göstermek istiyorum. Şu anda bakın arkadaşlar 100 dolarlık almıştım. Şu anda 105 dolarlık bir iPad cüzdanımda duruyor. Bu da 5-6x yapsa bile arkadaşlar ilerleyen 20 gün 25 gün içerisinde bekliyorum bunu açıkçası. Güzel bir para. Yani Türkiye şartlarında 500 dolar 100 doların üstüne koymak güzel bir para açıkçası benim için. Ve tabii ki de bunları nereden alacaksınız arkadaşlar? Dediğim gibi şu anda Oxbull ve Kwai'yi sadece arkadaşlar PancakeSwap üzerinden alabilirsiniz. Bunun için de dediğim gibi MetaMask vesaire hakim olmanız gerekiyor. Yine piyasalara da geldiğimde de yine Kwai'nin de arkadaşlar alım satımını PancakeSwap üzerinden yapabilirsiniz. iPad'in satımını ve ise arkadaşlar bakın piyasalara geldiğimde KuCoin borsası var. KuCoin borsasından almanızı tavsiye ederim. Çünkü diğer PancakeSwap vesairede slipaj var. Bu slipajdan da etkilenmemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir komisyon alıyorlar. Yani oradan da bir fırsatçılık var. Ama KuCoin borsasından hızlı bir şekilde alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer üyelik referans isterseniz de yine açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da yine sizler de üye olarak KuCoin borsasından alım satım yapabilirsiniz. Bu konuda bu güzel bu fırsatları bekliyorum. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin lütfen. Ben elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olurum. Yine Telegram adresim vesaire hepsi aşağıda yazıyor. Twitter'a kadar özelden de yazabilirsiniz. Gördüğüm takdirde sizlere yardım olacağımdır. Hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi videom bu kadardı. Umarım güzel paralar kazanırız. Hiçbir şekilde de arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi kendi yatırım yaptığım coinleri de sizlere gösterdim ve umarım güzel kazançlar edeceğiz. Önümüzdeki en geç bir ay içerisinde bu coinlerde güzel bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar Floki'yi analiz edeceğiz. Floki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.